Borsada Tesla hisselerinin çakılmasıyla servetinden 16,5 milyar dolar kaybeden Elon Musk bir günde en fazla para kaybeden insan olarak tarihe geçti. Musk'ı takip eden kişi ise dünyanın en zengin insanı Jeff Bezos oldu.
Tesla hisseleri New York borsasında adeta çakıldı. Tesla'nın kurucusu Elon Musk da bu düşüşten haliyle çok ciddi şekilde etkilendi. Musk son borsa gününde servetinde 16 milyar doların üzerinde kayıp yaşadı. Bloomberg Milyarderler Endeksine göre Musk, dünyanın 6. Forbes gerçek zamanlı milyarderler listesine göre ise 8. en zengin insanı.
Of how the world works, about how energy.
185 milyar dolarlık toplam servetiyle dünyanın en zengin insanı olan Amazon CEO'su Jeff Bezos da kaybedenlerden 7,9 milyar dolarlık kayıp yaşadı. Bezos, Musk'ı takip ediyor.
It uses the actual terrain of the moon.
Dünyanın en zengin 10 insanının son borsa günündeki servet değişimlerine bakıldığında en az 8'inde ciddi kayıplar görülüyor.